Merhaba efendim. Gün ve Tarih programında yine beraberiz. İçinde bulunduğumuz şu günlerde Süleymaniye Camii'nin restore edilerek yeniden hizmete açıldığını gördük. Elbette gönül isterdi ki restore edildiği gün sizlere Süleymaniye Camii'ni vaktimizin el verdiği nispette tanıtalım. Ama bu mümkün olmadı. Nasip bu programa imiş. Süleymaniye Camii'ni beraberce gözden geçirelim. Süleymaniye Camii'nin banisi, yani yaptıranı Sultan Kanuni Sultan Süleyman. Osmanlı Devleti'nin 10. padişahı. Ondan önceki sultanları sayarsak Osman Gazi, Orhan Gazi, Murad-ı Hüdavendigar, Yıldırım Bayezid Han, Çelebi Mehmet Han, II. Murat Han, Fatih Sultan Mehmet Han, II. Bayezid Han, Yavuz Sultan Selim Han ve 10. olarak da Kanuni Sultan Süleyman. En uzun süre Osmanlı tahtında kalmış olan Osmanlı Padişahı tam 46 yıl efendim, 1520 yılında tahta cülus etti. 1566 yılında cihat üzere Zigetvar seferini yaparken, Zigetvar kalesini fethederken adeta at üstünde can vermiştir. Ve elbette sadece savaşlarıyla değil, medeniyete yapmış olduğu hizmetlerle, yapmış olduğu kanunnamelerle ve yaptırmış olduğu eserlerle Osmanlı sultanları içinde Batı'nın Muhteşem Süleyman dediği o ünvana layık büyük bir hükümdar ve İslam'ın 75. Halife-i Müslimini.
İşin enteresan tarafı, bu kadar meziyetleri bir arada bulunduran Osmanlı Sultanı'nın baş mimarı Mimar Sinan, o da çok uzun yıllar hizmet vermiş olan büyük bir mimar, büyük bir usta, nesil yetiştirmiş, eser bırakmış, ismi dillerden hiç düşmeyecek kadar meziyetleri olan bir mimar, mimarbaşı. Mimar Sinan çocukluğunda yetiştirilerek Yeniçeri ocağına alınmış, Kayseri'nin Ağırnas köyü Yeniçeri ocağına alınmış ve uzun yıllar asker olarak hizmet yapmış. Kanuni'nin seferleri esnasında askerin gelip geçeceği nehirlere yaptırılacak olan köprülerde ismi duyulmaya başlanmış ve kısa süre içinde de dikkat çekmek suretiyle padişahın baş mimarı oluvermiştir. İşte bu Mimar Sinan 90 küsür yıllık ömrü içine 400 tane eseri, büyük eser hepsi de, eseri sığdırmaya muvaffak olan büyük bir insan, büyük bir mimar. Kendi ifadesine göre ben diyor İstanbul'da bulunan Şehzade Camii'mi çıraklık eser olarak yaptım. Süleymaniye Camii'ni kalfalık eseri ustası olarak yaptım. Edirne'deki Selimiye'yi ise ustalık eserim olarak milletime adadım, bıraktım demiş mütevazi bir insan. Süleymaniye Camii'nin temelleri 1550 yılında atılmış idi. 7 sene içinde bitirildi ve 1557 yılında ibadete açılmak nasip oldu. O muhteşem eseri. Sadece cami olarak düşünmemek lazım. Etrafında bir külliyesi var ki içinde yok yok. Hastane, okul, efendim şifahane, diğer sağlık tesisleri gibi birçok kütüphane gibi, hamam gibi, aşevi gibi, kervansaray gibi ve hele bir tanesi var ki bu da akıl hastalarını tedavi edecek bir tesis. Külliyenin içinde. Düşünün bir kere, o devirde Avrupa'da Hristiyanlar, Haçlılar akıl hastalarını bunların içine şeytan girmiş diyerek yaktıkları bir çağda 2. Murat Han, 2. Bayezid Han, arkasından gelen Kanuni Sultan Süleyman Han müzikle tedavi edici eserler vermişlerdir. Yani akıl hastalarını musiki ile tedavi etmeye çalışmışlar. Medeniyetin farkını göstermek için bu iki uç örneği veriyorum. Osmanlı medeniyetinin, İslam medeniyetinin nerelere gelmiş olduğunu da buradan anlıyoruz. Şimdi efendim, Süleymaniye Camii'ni iyi anlayabilmek için Galata'dan bakmak gerekiyor. Galata yani Haliç'in öbür kenarından Süleymaniye'ye baktığınız zaman Mimar Sinan'ın burada gizli bir olayını adeta açığa çıkarıyorsunuz. Ağırnas köyünde doğmuştu. Ağırnas köyünden Erciyes tepesini, Erciyes Dağı'nı nasıl görüyorsa birazcık böyle yanlarında daha küçük tepeler, gittikçe büyüyen tepeler ve birdenbire Erciyes'in zirvesi. Tıpkı Süleymaniye gibi. O dediğim yerden, Galata'dan bakarsanız Süleymaniye'nin son cemaat mahalli avlusundaki kubbeleri bir yükselti olarak görürsünüz. Ama onun hemen yanındaki büyük kubbeyi de birdenbire yükselmiş Erciyes Tepesi gibi görürsünüz. Derler ki Mimar Sinan köyünden Erciyes Tepesi'ni nasıl görüyorsa bu hatırayı canlandırabilmek için Süleymaniye Camii'ni de aynen ona benzetmiştir. Tıpkı Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde gizlediği olay gibi. Orada da Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde kubbenin etrafında küçük kubbeler yoktur. Birdenbire bir kubbe görürsünüz. Uzaktan baktığınız zaman. Mesela surlardan baktığınız zaman birdenbire bir kubbenin büyüdüğünü ve tek kubbe gibi gördüğünüzü zannedersiniz. Diğerlerini göremezsiniz. Tıpkı Hasan Dağı'na bakmak gibi. Hasan Dağı'nın etrafından geçenler, otobüslerle geçenler veya herhangi bir yerden Hasan Dağı'na bakanlar birdenbire yükselmiş bir kubbe görürler. İşte Mimar Sinan'ın bu iki camide gizlemiş olduğu kendi memleketinden motifleri bu şekilde anlamış oluyoruz.
SÜLEYMANİYE Camii'nin bulunduğu yer enteresan bir yer. Bir tarafında Bab-ı Valai Fetva Penahi, yani İstanbul Müftülüğü, o günün imparatorluk müftülüğü, meşihat makamı. Bir tarafta da Bab-ı Valai Seraskeri, yani bugünkü üniversitenin bulunduğu efendim askeri makamların bulunduğu yer. Fetva makamı ile askeri makamın ortasına yapılmış bir yer. Süleymaniye Camii'nin o bulunduğu yerden bakarsanız hemen hemen İstanbul'un her tarafını gördüğünüz gibi bir de Bursa Uludağ'ı da görmeniz mümkündür. Elbette bugün etrafına binalar yapılmıştır. Belki bugün görülemez ama yapıldığı zamanlara bakıldığı zaman Bursa Uludağ, bu ne demektir? Osmanlı'nın doğduğu yeri görüyorsunuz. Osmanlı doğarken muhteşemdi. Osmanlı ilk başkentiyle muhteşemdi. Bursa ile. Bunu çağrıştıran bir olay. 4 minaresi vardır. Bu 4 minare İstanbul'un fethinden sonra veya fethiyle birlikte 4. padişah olduğunu simgelediği ifade edilmektedir. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet Han, 2. Bayezid Han, Yavuz Sultan Selim Han ve Kanuni Sultan Süleyman Han. Bu 4 minarede toplam 10 şerefe bulunmaktadır. İşte bu 10 şerefede Kanuni Sultan Süleyman'ın 10. Osmanlı padişahı olduğunu simgeleyen bir işaret olduğu ifade edilmektedir. Evliya Çelebi'nin ifadesine göre ise bu 10 olayı 4 minare olayı da Ezan-ı Muhammedi'nin 4 makamını simgeleyen muhteşem bir eser. SÜLEYMANİYE CAMİİ gerçekten de Mimar Sinan'ın kalfalık eseri. Muhteşem bir imparatorluk eseri. Ve öyle bir inşa etmiş ki içinde akustik özelliği var. Mihraptan ufak bir ses çıkmış olsa caminin hemen hemen bütün köşelerinden aynı tınıda, aynı şiddette duyulur.
Mimar Sinan kubbe ile kubbe ayakları arasına bu seramik küplerden, toprak küplerden yerleştirmiş. Öyle yerleştiriyor ki bu küpler sesi aynı şiddetle caminin her tarafına yaymış oluyor. Karahisari, Ahmet Karahisari'nin yazmış olduğu ayet-i kerimeler ise hat sanatının zirvesini bize göstermektedir. Kubbenin etrafına ve caminin muhtelif yerlerine Nur suresinin 35. ayeti kerimesi. Estaizu billah, Allahu nuru semavati vel arz diye başlayan ayeti kerimeyi nakşetmiş olduğunu görüyoruz. Ayrıca da En'am suresi 79. ayeti kerime İnni veccehtu veçhiye lillezi fedaras semavati vel arz diye başlayan ayeti kerimeyi nakşetmiş. Bir yerinde de Cin suresinin 18. ayeti kerimesi var. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'û ma'allahi ehada ayeti kerimesini de nakşetmiş olduğunu görüyoruz. Tabi Hasan Çelebi, büyük usta Hasan Çelebi tarafından da camiyi süslemekte olan levhaların yazıldığını ve pencerelerin üzerinde de lafzatullahların, Esmaül Hüsnaların nakış nakış işlendiğini görüyoruz. Elbette vakit çok azaldı ama Süleymaniye Camii bu değil ki. Daha size Süleymaniye Camii'nin mesela tabii kalorifer sistemini anlatmam lazım ki caminin altında, cami etrafındaki eserlere su dağıtımı yapan su arkları ve üzerine konulan ahşap kapaklar.